Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Yeni bir akvaryum aldım. Bunun bu videonun konusu olacak arkadaşlar. Diğer ana tankımıza şu an uğramayacağız. Bu akvaryum yorumlarda birkaç kardeşimiz sağ olsun beni düşündükleri için iyi niyetle yorum yapıyorlar. Çok seviyorum onları. Ee, abi yeni akvaryum, abi yeni akvaryum, yeni akvaryum al kurtul falan diyenler vardı. Arkadaşlar e, benim niyetim akvaryumdan ziyade tabii görsel bir akvaryum hazırlayacaktım ama e, akvaryumdan ziyade daha doğal bir süreçte balıkları üretmek, yetiştirmekte. Bunun için havuz hazırlayacağım. Havaların ısınmasını bekliyorum. E, halen ısınmadı. Can sağ olsun, havalarda illaki ısınacaktır. Şimdi bu akvaryum, e, Facebook'ta bir akvaryum grubumuz var bizim. Daha doğrusu bir öğretmen arkadaşımız açmış sağ olsun, beni de davet etmiş. E, ve gayet güzel bir sayfadır orası da. Orada e, öğretmen arkadaşımızın eski akvaryumuymuş, paylaşmış. E, yazdım, sağ olsun hemen ilgilendi. E, kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Aracıyla e, evime kadar getirdi sağ olsun. Şimdi bu bizim dış filtrenin aynı markası Sunsun ya da Sunsan, artık nasıl okuyorsanız, nasıl okumak isterseniz. Sehpası da yine aynı şekilde markalı. Ve bizim için avantajlı olacak bir kısım daha var. Sehpasının altında bir bölümü var arkadaşlar. Buradaki kalabalığı, ilaçlarımızı vesairemizi oraya koyabiliriz. Aslında filtremizi de oraya koyarız ama ben şimdi filtreyle bazen benim sağım solum belli olmuyor. Oynamalar falan yapabilirim diye hiç yerinden oynatmayacağım. Filtremiz yine bu akvaryumumuzu döndürmeye devam edecek. Şimdi bu akvaryumumuz ithal bir akvaryum arkadaşlar. E, cam değil, mika bu. Bu da bizim için gayet iyi, avantajlı. E, ağırlık yapmayacak. Her tarafından izleyebileceğiz. Ben bu akvaryumu görsel akvaryum yapmak için farklı farklı şeyler deneyebileceğim arkadaşlar. Ben akvaryum yaparken, kurarken en sevdiğim olay deneyim yapmak, deney yapmak. İşte ne bileyim, ağaç toplamak, bir şeyler yapmak. Şimdi buna topladığım ağaçlardan e, dekor yapacağım. Tabii sürekli değişecek. Tek bir dekorla kalmayacak. E, bir videoda bakacaksınız ki bambaşka bir şey olmuş. Öbür diğer videoda daha bir başka bir şey olmuş. Denemeyi, sürekli yenilik yapmayı seviyorum. Tabii bunları balıklara zarar vermeden, suyun düzenini bozmadan yapmak önemli olan. Şimdi arkadaşlar akvaryumumuz bayağı e, fonksiyonlu. Burada isterseniz şimdi lambamızın kablosu falan var burada. Ben buna Grolux falan lamba ayarlayacağım. Burada lambamızın kablosu var ama burası normalde bu akvaryumun sump sistemi. Orijinalinde sump sistemi varmış. Ben buradan onu anlıyorum. İsterseniz bunu buradan çıkartıp buraya filtrasyon malzemesi takıp bunu buraya yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burayla da burayı akışı kesebiliyorsunuz isterseniz. Daha sıkıştırabiliyorsunuz içine. Ben şunu yüksekte koyduğum için düştü. Buraya motoru, buraya da akışını verebiliyorsunuz. Ya da dış filtre kullanırken buradan emiş, buradan da akış ya da buradan emiş, diğer taraftan da akış borusunu verebiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem. Arayıp da bulamayacağımız bir şey. Şunu içine getirdim.
Kablomuzu da buraya tekrardan koyalım. Bu bizim için gayet bulunmaz bir nimet oldu. Ben burayı değerlendireceğim ileride. Şimdi bu bir arkadaşlar. İkincisi, şuradan bunun açılışı biraz şöyle takılabiliyor bazen ama sıkıntı yok. Buradan yem veriyoruz balıklarımıza ve ortasında, orta bölmede bunların e, lamba mekanizması var. Lambasını takabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Gayet kullanışlı ve güzel. Ben şu kapağı bir çıkarayım. Ben yüksek ihtimalle bunu kapaksız kullanabilirim. Farklı bir sistem yapıp ya da kapakla kullanabilirim. Ben akvaryumda çok kapak sevmiyorum aslında. Benim için e, doğallığı bozuyor. E, hemen bir kapağını çıkarıp geliyorum. Devam edeceğim. Evet, kapağını da açmışken şöyle göstereyim. Burada floresan için bir mekanizma var. E, gayet güzel bir e, alüminyum gövdesi var. Yansımalı. Işığı daha iyi yansıtmak için, diplere ulaştırmak için ya da parlaklığını arttırmak için. Biz buraya led de yapabiliriz. Floresan da yapabiliriz. İstediğimizi yapabiliriz. Bize bu parçayı kendini sunmuş. Gelelim ana tankımıza. Şimdi ana tankımız arkadaşlar, şu çıta olmasaymış, şuradaki çıta olmasaymış tadından yenmezmiş ama bunun da kattığı ayrı bir güzellik var. Kapakla bir şekilde oturmak zorunda. Bu yüzden de bu çıta olmazsa olmaz. Şimdi benim hayalimdeki bitkili akvaryum bu şekilde. Bunun çıtasızı geniş, daha bir karemsi böyle, yani bu tarz bir şey. Ama tabii daha küçük bir şey istiyordum ben. Böyle dairesel ithal akvaryum ben çok aradım arkadaşlar ama çok aşırı pahalıydı. Sıfırları falan. İkinci elleri de bayağı pahalıydı. Sonrasında ben ya sonra alırız falan dedim ve geçiştirmiştim ta o zamanlar. Ama yıllardır benim içimde bir uhdeydi bu. Tabii o zamanlar dediğim ben üniversite öğrencisi falandım. Ee, o dönemlere tekamül ediyor. Şimdi arkadaşlar bu akvaryumumuzu eğer kapaksız kullanırsak buradan böyle buraya gelen zarif bir e, aydınlatma e, kısmı kapağı düşünebilirim ileride. Şimdilik belki şöyle de yapabilirim. Bunu buraya koyup şöyle güzel görüntüler alabilirim sizin için içinden. Bunun fonunu siyah yapacağım. E, fonu siyah olacak. Arka kısmına bir şey düşünüyorum şimdi. Belki bir strafor, belki bir e, el işi kağıdı, belki de yine araba cam filmi koyabilirim. O da gayet güzel oluyor. Onun dışında aktaracaklarım bu kadar. E, ben bu akvaryumu şimdi kuracağım. E, kurarken de ikinci bir video yapayım. Videolarım uzun ve sıkıcı olmasın. Sizler de e, izlerken sıkılmayın. O zaman e, diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.